Arkadaşlar, herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Special Force Group 2 oynuyoruz. Bu bölümün ikinci bölümü. Arkadaşlar size baştan söyleyeyim. Geber, geber. Bu arada aldığım silah RPG. Onu da makine tüfeklerde bulabilirsiniz. Geç kabcım. Gel gel gel. Adamı öldürsün de. O benim arkadaşım lan. Hiç kimse benim arkadaşım öldürmez. Ben dahil. W W W yes yes yes. Geber. Arkadaşlar buradan para kasabiliyorsunuz. Castle yazıyor ya, castle. Oradan çıkıyorsunuz. Orada doğarsanız direkt buraya gelin. Direkt buraya çıkın. Bakın buradaki kale bile değil. Direkt çıkın buraya. Buradan adamlar direkt geliyor. Ama multiplayer'da değil. Bak bak, bütün zombileri buraya çağırıyor ya. Silah sesi. Bence bu Special Force Group 2 ama 3'ü de güzel bence. Ben 3'ünü de seviyorum. Hop bakın görüyorsunuz, silahım çok güzel. Silahım güzel, önümden çekil. Yok, o silahım güzel değil ya. Silahım şekil, önümden çekil. 2 dakikada böyle öldürülürsün. Çilli. Düşünsene çıktın direkt. Kapı çıkıyor demiştim. Ama nasıl öldürebiliyorsun sen beni? Ben de 100 tane can vardı ya. Öyle geverirsin. Oğlum benim bacaklarım buradan nasıl çıkıyor? Hocam benim bacaklar buradan nasıl çıkıyor? Ay bacağım çok tatlı bacağım varmış arkadaşlar. İnsan kendi bacağını böyle sever mi ya? Ben seviyorum. AK-74 M. Prrr, dom. Dom dom. Bundan güzel, bundan bu daha güzel. Prrr, bir dom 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 dom. Yes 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 yes. Dips dips dips. F bo F bo. FBI FBI. Dirilmeyi beklemeyeceğim. Niye? Canım istiyor. Yani. Değil mi yani? 2 dakika var bu arada. 2 dakika olmuş. Bir 6-7 dakikada bitiririz arkadaşlar diye düşünüyorum. 2000'e hangi silah alabiliyorum? Hiçbir silah alamıyorum. Direkt buradan bunu yapıp buradan 1500 alıp gönlüm satın al diyoruz tekrardan. Gelin lan buraya.
Bak çok güçlü silahım oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Adamı tek hamlede yer bu. Hop. Direkt buraya atlıyoruz. Atlıyoruz. Çakıl çakıl çakıl. Çaktırma amın. Ben yokum amın. Ben yokum. Olur mu? Abi ben size ateş etmedim. Getir gel gel gel. Nane yemedim sen. Buradaki ben Cumhurbaşkanıyım. Siz neden şey oldunuz ya? Arkadaşlar baştan uyarımı yapayım. Arkadaşlar bu zombiler gerçek olmadığı için biz böyle oluyoruz. Siz de büyüdüğünüzde veya küçükken silah kullanmayın. Oyuncak silahlar bile kullanmayın. Özellikle boncuklu tabancalardan. Eğer boncuk tabanca kullanan kişiler gözlerine veya başka bir yere kaçabilir arkadaşlar. Göze kaçabilir. Arkadaşlar baştan size söyleyeyim. Başka bir de bu silahları sadece askerde kullanacaksınız. Başka hiçbir yerde kullanmayacaksınız. Size baştan söyleyeyim. Ulan geliyor. Arkadaşlar burada da para kasabiliyoruz bu arada. Oğlum bütün zombiler aynı gözüküyor ya. Atla kardeşim. Atla. Ya bunlar hemen bitti. Lan 2000 mi? Heh, geber. Bir şey soracağım. Bu zombiler nasıl yukarı oraya kadar yapabiliyor bize? 4000. Bakın bu benim taktiğim. Buradan direkt upuzun yerlere atlayabiliyoruz. Hayır hayır, gir şuraya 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 şuraya. Hayır. Bir de arkadaşlar şimdi takımı değiştir diyorum ve ben zombi oluyorum. Arkadaşlar farkında mısınız? Buradaki bakın en aşağıdaki şu seçtiğim zombi var ya, sarı sarı şey içinde geçerli olan. Bu size bir şey diyeyim mi? Bakın o kadar detayına girmişler ki hani askerlerin burasında bakın şu Alfa askeri var ya, o askerde mesela şey vardı ya, nasıl diyeyim size, şurada tabancası vardı. Bak bunda da o detayı unutmamışlar, size baştan söyleyeyim.
Ben bunu da fark ettim. Diğerlerinde var mı bilmiyorum. Yeni tur diyoruz. İnsanlar kazandı. Bakın arkadaşlar. Aa dur, olmadı. Bak o bunda uzun atlama yapabiliyoruz. Whee! Uzun atlama. Bizde can yok kardeş. Mallım mallım. Mallım mallım. Mallımdı mallım. Tamam anladınız. Dal dal. Geber. Orada mı? En can kalındırırım. Neyse. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Hadi be. Yine mi zombiyiz? Buradan yaklaştırıyoruz. Buradan da. Şimdi arkadaşlar yine takımı değiştireceğim. Ve takım değiştirdikten sonra tabii ghost olacağız da bir dahaki şeyde zombilere karşı değil kendimize karşı oynayacağız. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımla oynamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçi o arkadaşlarımla oynayamayacağım çünkü onlar böyle oyunlar yükleyemiyor. O yüzden oynayamayacağım. O yüzden bu şeye direkt geçiyorum. Alacağım bir tane silah var benim. Ne alalım biliyor musunuz? AK şöyle bir tane A ya da bu G36C. Bak, çok seviyorum. Özellikle bunun şeyini bakın. Şu şey var ya. Çok güzel ya, değil mi? Yerlerde ya, bazı adamlar yerlere silah atıyor. Onları da alırsak çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Lan ben güçlüyüm lan. Zombiler düşürsün lan. Ama ne oldu bunu da dur dur. Dur şimdi. Bu da güzel. Oh, giderken birden ölüyor ya, çok güzel o ya. Onu ben çok seviyorum aslında da. Zombiler tarafından ölüyor zombiler ama ya. Neyse. Şimdi benim bir tane sevdiğim bir tabanca var. Sizlere onu göstereyim.
Tek teke. Tek arkadaşlar şu. Şu silah. Ben bu silahı çok acayip seviyorum. Bum, buraya atlıyoruz. Atlayamıyoruz. Lan, aa, arka taraftan ne ara geldin sen? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu ikinci bölümü ya da üçüncü bölümü olması gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye. Bye.